Eski geleneklerimizi, görgülerimizi onları bırakamıyoruz bir kenara şöyle. Ya mecbur devam ettiriyoruz çünkü lazım oluyor. O kızım yapma. Ya benim tuttuğum baltayla beraber permatik yerine tıraş olma, olmada deneyin, kesinlikle kazanırsınız.
<laughs>
Çünkü permatikten daha iyi keser yani. O kadar ustasıdırım yani.
Ona şüphemiz yok zaten.
Hı? Permatik olmadığı zaman, bulamadığın zaman da benim tuttuğum baltayla, girebiyle, bunun bir küçüğüne de girebi deniyor ha. Onunla beraber tıraş olabilirsin. Yeter ki aynen suyun olsun yanında. <laughs> Tabi bu arada kızım da yoruldu ama ne yapsın?
Yorulsun, boş ver.
Bu o kadar zorlandırmıyor bu köstek. Hmm.
Derya çevir Derya.